1995 yılında bu tarihlerde, bugünlerde Microsoft Windows 95'i yayınlamak için hazırlanıyordu ve yayınladı da. Firma için gerçekten önemli bir adımdı. Bu nedenle Rolling Stones'a 3 milyon dolar ödeme yapıp bir nevi devrimsel işletim sisteminin pazarlama kampanyasında, o reklam kampanyasında kullanmak için de Start Me Up şarkısının kullanım hakkını da almıştı. Hatırlarsanız o günleri. Bunun için 95'e gitmek lazım elbette. Ve Windows 95'i şu anda bu kadar eleştiriyorsunuz ama 2017'de eleştiriyorsunuz ama bakın ilk yılda 40 milyon satmıştı bu işletim sistemi. 40 milyon. Başarıyı görüyor musunuz? Zaten büyük bir ticari başarı olarak hala daha söyleniyor ve tek sorun vardı. O da 20 yıl sonra bazılarının hala 95'i shutdown deyim yerinde shutdown yapamamış olması olabilir değerli izleyiciler. Yani birçok işletim sistemi var, doğru, birçok işletim sistemi rakip gibi gösterilse de Microsoft'ta 95'in bazı özelliklerini aşamayan işletim sistemleri bile olduğu söyleniyor. Ne dersiniz?